Nasıl yaptın? Hı? Nasıl kıydın o insanlara? Sen nasıl bir insansın ha? Benim babam nasıl böyle bir şey yapar?
Kerem lütfen.
Sen bir katilsin. Ve babam beni sevsin diye. Gözünün içine baktığım babam.
Seni çok seviyorum oğlum. Ne olur beni dinle. Lütfen.
Sevme! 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 Biliyor musun ne yapacağım? Bu mektubu alacağım ve polislere götüreceğim. Sonra onlar gelecek. Senin ait olduğun yere götürecekler ve sen hesap vereceksin.
Kerem ne olur yapma.